Hoş geldin oğlum.
Hayırdır anne?
Demir bir şey söyleyeceğim ama ne olursun oğlum sakin ol, olur mu?
Gene ne oldu? Gel bakalım, gel.
Vallahi herkese kılık, kıyafet, ayakkabı, çuvalla erzak dağıtmış.
Anne Allah aşkına kim uyduruyor bunları ya?
Kimse uydurmuyor oğlum. Ben gittim kendim gördüm. Zaten Seher de anlattı tek tek neler dağıttığını.
Doğru yani.
Doğru.
Duydun mu Cengo? Benim ekmeğimi yiyen bu insanlar sen kim oluyorsun lan? Bizim beyimiz Demir Yaman. Bize barınağımızı, aşımızı veriyor diyememişler. Ağalık taslayan bir <laughs> bile olmuşlar.
İyi de cesareti nereden buluyor?
Ne cesareti Cengo. Parayı buldu. Ama kimden buldu? Asıl mesele bu.
Birinin buna destek olduğu muhakkak. Ama kim?
Ben herkese düşündüm. Aklıma pamukçular geldi. Bunlar geçenlerde ihaleyi kaybetmişti. Acaba garez mi duyuyorlar?
Dur bakalım.
Nereye? Demir, ne olur oğlum. Yanlış bir şey yapma, tamam mı çocuğum?
Tamam anne tamam.
Tamam Hünkâr Sultanım.
Ne oluyor? Ne dönüyor gene?
Ne biçim konuşmak o dönüyor falan. Hiç yakışıyor mu sana?
Demir neden geldi, neden gidiyor?
İşi var.
Ne işi var?
Sana ne? Adam işi için hesap mı verecek sana?
Bilmek benim hakkım değil mi? Karısı değil miyim ben? Size söylüyor her şeyi.
Aa ne güzel. Karısı olduğunu hatırladın demek. Hatırladığına göre bundan sonra sana da söyler. Hadi gir içeri.